Fubelo'nun Grubies üç tane kurtu var burada. Beyaz, sarı, Camo V olarak geçiyor. En çok balığı biz bununla aldık genel olarak. Bunun Grubies'leri. Bunlar da e, Fubelo'nun Wormies'leri. Bunda White ve Fire Tiger var. Bu şekilde zaten bu daha çok istavrit, daha küçük balıklar için iş yapıyor. Tabi merada olsa büyük balıklar için de iş yapabilir. Böyle bir silikon olarak tanıtabiliriz.
Bunun devamını göstereceğim mi burada bak farklı renkler.
Aynen. Ee, bu şeyin nerede bu Wormies'lerin devamı olarak diğer renkleri. Burada geri, geri kalan diğer Fubelo renkleri. Bu şekilde kırmızı rengi, kırmızı beyaz rengi, Türk bayraklı rengi, full turuncu. Ee, az önce ışığın da ne işe yaradığını gösterecektim. Bu şekilde tuttuğumuzda bize ekstra görünürlük sağlıyor bu şekilde. Bakayım. Şuradan tutarsak anlaşılır herhalde.
Şunlar da böyle bak, şunları da göster. Bunlar da Reptiles modeli. Paketleri yok.
Bu zaten paketlerini ben e- ekrana S S'ini koyarım. Bunlar da Reptiz modelleri. Bu şekilde. Bunları biz denedik mi şeyde?
Yani iskorpit alıyor.
İskorpit. <laughs> Geçen denedik ama kurşun da iskorpit alıyor. Geçen kurşunumu ısırmış, yukarı kaldırıyorum. Diyorum balık hareket etmiyor, basmıyor ama deli gibi bir ağırlık bindi. Bir baktım kurşunu ısırmış, yüzeye çıkartınca hemen geri bıraktı nefessiz kalınca. Bunlar bu şekilde.
Grubiz'in kırmızısı var mıydı, gösterdim mi?
Yok, Grubiz'in orada kırmızısı yok kurt olarak. Bu da kırmızı olan rengi kurt olarak. E, bunlar genel olarak bizim İstanbul meralarında Büyükçekmece'ye gidiyoruz. Unkapanı'na gidiyoruz. Karaköy'e gidiyoruz. Oralarda filan iş yapıyor denediğimizde. Ama tabii balık olmadığında hiçbir şey iş yapmaz.